Geldiniz. Yine meramıza geldik. Mırmır avı yapacağız. Bakalım mırmır denk gelecek mi? İlk atışımı Eco Gear'ın böyle çatal kuyruk olan yeşil rengiyle başlayacağım. Bakalım. İlk atışımızı yapalım. Tam güneş böyle şu an batıyor. Ben bu saate gelmeyi seviyorum. Hani birazcık erken gelip biraz böyle hani hazırlık yapmayı hoşuma gidiyor. Yani daha bu saatte mırmır geleceğini düşünmüyorum ama böyle havanın kararması gerekiyor. Ama ispari falan oluyor böyle hani böyle kendimi oyalıyorum, hoşuma gidiyor yani. Bakalım bugün kandırabileceğiz mi? Şu an üzerinde 1,5 gram, pardon 1.8 gram Cultiva'nın ciketi takılı. Rüzgar çok az. Hani böyle 1,5 gramlara da düşebilirim. Ama şu an elime ilk bu geldi. Hani bunu taktım. Hani böyle sahilde, yani kumsalda avlanırken hani 1,5 gramlar, 1,8'ler, hani maksimum 2 gramlar gibi ağırlıklar kullanıyorum. Hani erim konusunda daha iyi oluyor. Ama hani böyle bir taşlık meradaysam, yani kayalıklardaysam yani 1 gramda falan çok geçmiyorum yani. Hop, bir balık geldi, minicik düştü. Tam önümde. Yavru bir balık da iyi ki de düştü. Şimdi ben balık gelene kadar hop vurmalar başladı. Tam balık derken çağırmak gerekiyor galiba böyle. Tam vuruşlar oluyor. Takip var.
Biraz böyle bayağı da bir dalga var şu an. Ama gerçekten hava çok güzel. Hop bakıyoruz. Evet. Silikonumuzun kuyruğu kopmuş. Biraz önce çekti. Bu ekociler hani biraz çok kolay kopuyorlar. Böyle bir dezavantajı var. Balığı çok güzel çekiyor ama çok kolay kopuyor. Ben bir silikonu değiştirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam kamera bir şey geldi ama. Oh, acayip kapatıyor. Şu an of. Hadi gel. Of. Bu bayağı bir iri. Of. Hadi koparma. Evet. Hop. İlk mırmırımızı aldık arkadaşlar. İlk mırmırımız geldi. Çok güzel. Vallahi Spinix'le alabileceğim hiç aklıma gelmezdi. Bak çıktı zaten. Ama bayağı bir çekti. Hop dur. Oo. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir mırmır. Evet, günün ilk balığı. Yani tam gerçekten hani diyorlar ya akşam suyunun gerçekten hani bir şeyi var, bereketi var. Gerçekten şu an mutlu oldum yani. Hani ben biraz daha gece gelir diyordum ama ve aldığım silikon gerçekten hani fiyat ucuz, Spinix'in böyle bir sarı renkli silikonu. 6 numara iğneli, 1.8 gram Cultiva Jighead Spinix bize mırmırı verdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk mırmırımızı biraz önce aldık. Saat şu an 8'i 8 geçiyor.
Yani tam güneş battıktan sonra artık mırmır başlıyor. Saat yaklaşık yani geçtiğimiz gün sanırım 11'e geliyordu. Artık hiç vuruşlar kesilmişti. Bakalım bugün nasıl olacak? Deney deney göreceğiz. Demek ki arkadaşlar kokusuz silikonlar da, yani uygun fiyatlı silikonlar da iş yapıyormuş. Evet, hani ben genellikle böyle Berkley'in o Baby Sardine modelleri olsun, işte İsome olsun, Eco Gear olsun. Hani genelde hep onları kullanıyorum ama hani bunları da denemek istedim. Yani evet, onlar balığı alıyor. Ama bakalım ucuz silikonlar da alıyor mu? Demek ki balık varsa alıyor arkadaşlar. Ha, diğerlerinin ekstra kokulu olması yani balığın böyle az olduğu yerde işe yarıyor. Yani balığı çekiyor. Ama demek ki tam da emin olmamakla birlikte yani balık gördüğünü direkt atlıyor, yani koku falan hikaye. Yeter ki balık olsun. Yani en önemli olay bence denizin durumuna göre uygun renk seçimi. Ben her zaman bir beyaz renkle başlarım. Ya onun bir sırası vardı. Böyle beyazdır, yeşildir, sarıdır. Hani böyle pembe renkleri falan artık en sonlara doğru deniyorum. Hani onu internette bulursam ekrana koyacağım. Hani ilk bir meraya gittiğinizde denemeniz gereken renkler vardı yani. İlk mesela beyazdan başlayın. Sonra işte sarıya. Sonra böyle yeşil gibi. Hani tam ezberimde yok ama onun görselini bulursam videonun böyle üst kısmına bir yere koyacağım. Evet, atışlarıma ben devam edeyim. Bakın balık geldiğinde yeniden kaydı açacağım arkadaşlar.
Evet, biraz önce bir şey çekti ama. Evet, şu an bir şey daha aldım ama. Oh, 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 oh. Gel, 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 gel. Oo, güzel kapatıyor. Çok güzel ya. Hadi yorul. Hadi kaçırmak istemiyorum. Oh, acayip çekiyor. Evet, mırmır arkadaşlar. Evet. İkinci mırmırımız da geldi. Evet arkadaşlar, ikinci mırmırımız da geldi. Ve yine Spinix'te aldım. Yani gerçekten şaşırtıcı. Evet, biraz makine karışmış. Gayet de sağlam. Biraz yamulmuş. Düzeltelim. Hadi bakalım, denemeye devam. Evet arkadaşlar, son bir saattir hiçbir vuruş alamadım. Ve oltamı falan topladım artık. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Oltası suda olan herkese rast gelsin.